Herkese merhaba arkadaşlar. Bay Manyaksa Duo keyfi. Evde kapalı durmaya devam. <laughs>
Sokağa çıkma yasağında bir ek pekado.
Miramar çıktı mı? Pecado. <laughs> Marivanna. Marivanna.
Geliyor arkanda bir kişi.
Aha win verir bana şimdi. Silah yok. Var lan silah.
Allah.
Paradox. Başka var mı abi adam? Bir bu atladı herhalde.
Diyor. Bizle beraber o geldi de.
Bunun arkadaşı gelecek.
Diğer taraf
Arkadaşı gelecek bunun ya. Çok kötü FPS düşüyor ya. Ben anlamadım ki aga ya. Ya pompalı kesin arkadaşıdır onun. Oh nice. Very nice. Bence arkadaşı öldü bunun ya. Çok iyi. Nereden vurdun? Çatı mı?
mavi de. Aa şeyde kaldı öyle, arkadaşı gelecek onun yanına.
Çok. Merdivenlerden mi? Aa aşağı atladı.
He aşağı bak. Öteki aşağıda dikkat et.
Biliyorum biliyorum. Rushlamıyorum ya. Döndüm geri geri döndüm şey evleri lootlamaya.
Öyle mi? Tamam geliyorum arkanda.
Evet. Bu şimdi gurur yapıp bakacak ya. Bitti abi orası. Ağır ağır lootlamışlar buraları vallahi. O ne lan?
Çatıya çıktım ben. Ben.
Adam çatıya mı çıktı?
Hı.
Var mı bomba?
Maalesef 4 tane sis var. Gösteriyor. Gösteriyor.
Nerede?
<laughs>
Öldün lan. Aa, tek attı vallahi. Ben de molotof attım.
Headshot. Şey yapalım. L'ye gidelim abi. L'de çiftleşelim biraz da. Hayda buldum. Keleş. Kalaşnikov'umu buldum. Keleş.
Vallahi M4'ü at da ben oynayayım.
Attım attım yere. Yerde.
Ben nerede? Ha, gördüm.
Da 7.62 hiç yok ya. Sıfır ya.
Bulursam veririm.
Dur lan şunun mermisini al ya. İşe yarar.
Ya öyle tek olduğum zaman şey oynuyorum. Ha, keleş mermisi var burada.
Ne oynuyor?
Arcade giriyor. Çok eğlenceli oluyor ya bazen Atakan. Ben sana aldım ya bu 7.62'ler bende.
Okey.
Şuraya da bakayım.
Adam hala kırmızı da ya.
Oyun bitene kadar çıkmaz oradan.
Aynen öyle valla. Çıkmaz abi.
Petrole gidelim mi?
Gidelim gidelim.
Geçen DBS ile 26 tane adam vurdum ya şeyde Arcade'de.
Oha! Oha! 26 mı?
Kar var ha burada.
Dur geldim kar almaya da oha gene yani. Ya oha.
Eyvallah ya 10 <laughs> ya var ya böyle böyle bir şey yok ya.
Abi 26 kill ne ya? Kanser olmuştur herifler ha.
<laughs>
<laughs> Vallahi kanser olmuştur. Oha.
Vallahi. Hadi 7.62'lere de attım böyle. Tamam 10 numara oldu şimdi ya.
10 numara 5 yıldız. Bunların sesi kısıldı yalnız ha. Annesizlerin sesi gitti birden. Evet. Sağdan sağdan yanaşıyorum. Ya burada denk gelmeleri lazım bize artık. Sonuna geldik ya PK'nın. Ha bak buranın kapılarını açmış. Şeyde büyük hangarda. Gördüm.
Şeyde mi?
Hı.
Box içinde.
Bilerek ses verdim. Araba geliyor lan.
Araba geliyor.
Yok saldım.
Çıktı geliyor bana doğru. Vuracağım şimdi. İki kişiler.
Geldim.
İkisi de öldü.
Nice. Sırtlanmış galiba bunları.
Abi ben alacağımı aldım ya. Şurada bir cam basayım.
Hangardan keselim mi?
Olur.
Bence daha var adam ya. Gene araba geliyor lan. Oy! İşte beklediğimiz vuruşlar. Beklediğimiz vuruşlar. Oy! Oy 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 oy. Oy oy. Ne küfür ediyorlardır var ya. Beklediğimiz vuruşlar. Sayın seyirciler. <laughs> Aman Allah'ım, bu çocuk neler yapıyor? <laughs> Ama çok güzel yapıştı ya. Hileden raporlayacak mı bunları? %100.
Yapacaklar.
Kesin ya. <laughs> Kesin o Allah'ın emri. PK'da daha yok herhalde abi. Gel gidelim ya. Botlar araba süremiyor değil mi hala? O özelliği getirmediler.
Haydi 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 haydi. Bir can var. Süpersin. Şu duvarın arkasına geçti.
Dur dur dur. Save save save.
Hiç açma gel.
Ben biliyorum diğerleri nerede. Dur.
Tamam sakin.
Rushlayacaklar bize. Gelecek bunlar.
Gelsin, sıkıntı yok. Cover'dayım. Ha, yukarıya çıkıyor, gördüm.
Tamam.
Dikkat et abi.
İki kişiler, biri solda. Dikkat et.
7. Diğeri nerede?
Biri de sağda. Sağda işaretimde.
Aldım o babayı.
Bak bak.
Sinir oldum ama ya. Yukarıdan darlıyorlar ya. Sinir oldum ya. Tamam, arabamıza binip gidebiliriz artık herhalde. Arkası daha, yani daha gelen yoktur herhalde. Ha? Yeter gayrı.
Belli olmaz. Ben şok oldum ha. Dondum kaldım orada.
<laughs> O değil, benim canım da azdı. Sen iyi ki yaraladın bunların ikincisini ya. Mini varlıklı. Devam devam devam. Başka bir yerden sıkan var sanki.
Biri sıkıyor.
Musa abi bir fikrim var abi. Şurada duralım mı? Ne diyorsun?
Şu borudan şu şeyin tepesine çıkalım mı Atakan?
Oha, çıkılıyor mu oraya? Ama elek ederler bize.
Dur herhalde.
Dört bir o alandayız.
<laughs> Ya her yer.
Alandayız. Kayalara daralttı.
Şu paraşütle atlayanlar.
Bence ses de yapmayalım.
Gel gel.
Beraber aynı anda gidelim. Arabayı saldım.
Arabayı sal sal abi.
Arabayı saldım.
Araya çıkalım.
Arkadan araba sesleri duyuyorum lan.
Aynen aynen.
Ha, şu arabaya binenler. Sesleri geliyor şu an. Şu fişeklilere de bakabiliriz.
Şimdi adam gördüm. O açıktalar açıktalar.
Nerede? Dur geldim. Sol seni kesiyor gibi. Musa abi arkamdan kuşkulanıyorum ben ha.
Lastik
Şu arabaların arabası çalışmadı. Sıkıntıya sokabilir ha.
alanda ya.
Paraşüt paraşüt önümüzde. Önümüzde önümüzde uçuyor.
Bir can.
Oha oha oha. Gel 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 gel. Düştüm düştüm düştüm. Düştüm düştüm. Sal adamı sal. Adamı sal. Düştüm. Abi düştüm düştüm. Duy duy diye diyorum artık.
O kar 98 7 ya. Dur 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 dur. Kimse yok, kimse yok, kimse yok.
Soldakiler görüyor. Ya duymuyorsun abi ya. Seni de avlasa orada karla. Oyun patates. Nerede o? Gel yanaşalım, gel gel. Yanaşalım bu tosbalara ya. O kafama çaktı eşyatın hesabını soracağım ona ben. Açıkta. O karşı sıkıyor.
Şurayı kim
Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Oha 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 oha. Üstümüz geldi, üstümüz geldi.
Allah kahretsin ya.
Alanda mısın? Kaskımdan doldum ya. Herif öyle bir sıktı ki. O ilk darladığımız lavuk yok mu? O ha. Bak minili bunlara sıkmıyor ilginç bir şekilde. Baksana. Tuhaf tuhaf tuhaf.
Şerefsiz.
Çok tuhaf.
Takımlaşma bile yapıyorlar ya belki. Çapraza aldılar.
Muhtemelen ya.
Baksana sağdan bir soldan yedik orada.
Aynen aynen. Önümde hangarlar var bir. Başka da bir yer yok.
Alan.
Alanın güzel yerindeyim aslında.
Çok alan ölen olur ya.
Ha öldü o. Alana öldü abi.
Bana sıkıyordun. Ne oldu? Sıkıyordun hani.
Kafadan vurma, kafadan vurma.
Ne oldu? Sıkıyordun bana. Şerefsiz.
Başladı. O da geliyor bak arkada.
Oo daha var lan.
Hala alandalar.
Hala alan dışı var lan.
Alandalar hala oradan var.
Hala alan dışı adam var ya. Daha güzel bir yer Oy! Oy!
O sağdan seni kesiyor. Nasıl kafadan yersen ölürsün. Dikkat et.
Aynen. Bir dakika.
Mezar gibi vuralım. <laughs> Olabilir, görmüştür birbirini. Şeyde ölen var ya alan dışında.
Çok alan dışına ölen oldu ya.
Geldi.
Oy! Türkler hangarı almış lan.
Bir yukarıda var, iki solunda var. Bir de sen var. Hadi be. Çıkacak. Ha vurdular onu. SKS'li vurdu vallahi. Bitti bitti o Atakan. Güzel, o seni göremiyor. O da görebilir ha.
Bas. Daha bas.
Kalmadı.
Can basıyor. Sabır. Kendi çıkacak. Kendi çıkacak. Arkadaşına mı indi o? Yok.
Yok yok. İlk o çıkacak ya dediğin gibi. Can bir tam tazelenseydi bari ya.
Tam orada orada. Arkadaşına gitmemiş.
Hmm.
Tam baktığın yerde şu an.
Hmm.
Gördüm.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi babacık.
Can doluyor.
O değil de mermim de az kaldı ya.
Bir alırsın ya. İlk çatışmada alırsın bunu. Çıkacak. Sabret sabret. Mecbur çıkacak.
Arkadaşını kaldırıyor olmasın lan.
Keşke yapmasaydım.
Oğlum alanda mı lan bu hala? Alanda. Hadi biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Çok iyi, aferin oğlum. Bombası şeyi bitmedi ya lavuğun. Sisi bitmedi ya.
Gelecek. Çıkmak zorunda.
Hadi be.
Hadi be! Hadi be!
Ah be. Kader kısmet. Yapacak bir şey yok ya. Adamın eğimi iyiymiş ama helal olsun.